Sevgili takipçilerim merhaba. Ee, Pazar günü, pardon cumartesi günü Çankırı Amatör Ligi'nde maçlar oynanmıştı biliyorsunuz. Bu karşılaşmalardan sonra iki maçla alakalı e, karar tertip komitesinden bekliyorduk. E, bunlardan bir tanesi Çerkeş Belediyespor, Kurşunlu Belediyespor karşılaşmasında e, Kurşunlu Belediyespor sahaya çıkmamıştı. Bu sebepten dolayı maç oynanmamıştı. Tertip komitesi bu maçla alakalı kararını verdi ve Çerkeş Belediyespor'un üç sıfır hükmen galibiyetiyle skoru tescilledi. Ee, diğer maçta da bin yetmiş dört Çankırı Spor Orta Belediyespor arasında oynandı. Ve karşılaşma bin yetmiş dört Çankırı Spor'un iki bir önde olduğu anda hakem tarafından sahada gelişen e, tatsız olaylardan dolayı hakem tarafından tatil edildi. Bu maçla alakalı tertip komitesi kararlarını açıkladı. E, kararlara göre e, maç bin yetmiş dört Çankırı Belediyesi, bin yetmiş dört Çankırı Spor Orta Belediyespor karşılaşması her iki tarafında üç sıfır hükmen mağlubiyetiyle tescillendi. E, bu tescille alakalı e, ve bu maçla alakalı diğer alınan kararlarda e, bin yetmiş dört Çankırı Spor'dan beş oyuncu, e, ayrıca iki yönetici ve bir teknik sorumlunun e, kırmızı kartla e, cezalandırıldığı, bunun yanında e, Orta Belediyespor'da da bir teknik direktör ve bir oyuncunun e, e, ta, disiplin kuruluna sevk edildiği, her bütün oyuncuların ve yöneticilerin disiplin kuruluna sevk edildiğini biz e, öğrendik. Tertip komitesinin kararlarına istinaden. Şimdi ben konuyla alakalı e, ben şimdi birazcık yorumlarımı yaparsam bu maçla alakalı. Dediğim gibi ben yine söylüyorum. Bu maçın ta- tatil edilmesi bir hakem hatasıdır. Hakeminle alakalı daha önce de konuştum. Niyet, niyetiyle alakalı şüphelerimin olduğunu hep söylüyorum. Ee, iyi bir hakem olmadığını zaten söylüyorum. Ve bin yetmiş dört Çankırı Spor'un hatalarını aradığını, bin yetmiş dört Çankırı Spor'un yap-, yapacağı hataları e, böyle cımbızla aradığını söylüyorum. Ben yine söyleyeceğim bunları. Çünkü bu hakemin geçmişte de bin yetmiş dört Çankırı Spor'un bir şampiyonluğunu elinden almak üzereydi. Ee, benim de yönetici olduğum zaman da gerçekten e, şeydi. Şimdi hakem hatalıydı ama bin yetmiş dört Çankırı Spor yönetimi ve futbolcuları hatasız mıydı? Hatalıydı. Çünkü çok hoş olmayacak şeyler söylediler. Ve ben bunları söyleyince tabii bin yetmiş dört Çankırı Spor kanadından çok ciddi bir şekilde e, Direkt, direkt benim yüzüme söyleyemiyorlar ama perde arkasındaki konuşmalar hiç hoş değil. Kulağıma geliyor. Yine, yine de arkamızdan konuşulduğu halde bazıları bizi seviyor ve söylüyorlar. Biz, e, ben e, bu cenahtan arkamdan konuşulmasını çok alışkınım. Yani ben bir şey yaptığım zaman, daha ev, evveliyatta yaptığım zaman yapmasam bile yaptı oluyordum. Yapsam yapmadı oluyordum. O yüzden ben alışkınım. Bu abilerime, bu arkadaşlarıma. Bu abilerimin, bu arkadaşlarımın benimle alakalı konuşmalarına ben hep alışkınım. Ee, taraftarlara gidip Atıf şöyle yaptı, Atıf böyle yaptı derler. Bugüne kadar ben çok duydum bunları. Ben hiç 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 zaten hani şöyle bunların sebebi zaten benim bin yetmiş dört Çankırıspor'u bırakmam evveliyatta. Çünkü insan hata yapabilir. Ben saygı duyarım. Fakat hatasını kabullenip hatalarından ders çıkarmalı mı? Yani çıkarmalı bence. Yani bu hatalardan ders çıkartıyorum, ben ona bakarım. Çıkartmıyorsa bu devran böyle devam eder. Her türlü şey olur. Sezon başından beri bin yetmiş dört Çankırıspor'un yönetici kalmadı. Her maç bir ceza. Her maç bir ceza. Niye? Hepsinde mi hakemler hatalı? Hepsinde mi şeyler hatalı? Evet, bin yetmiş dört Çankırıspor'a belki diyelim ki herkes art niyetli. Neden acaba? bin yetmiş dört Çankırıspor tüm hedefleri kendi üstüne çekiyor. Neden acaba? Ben bu ben bunları söylüyorum. Suçlu oluyorum. Gergin diyoruz. Herkeste bir, bir değişik bir hava var. Yani herkes bin yetmiş dört Çankırıspor'a düşman. Neden? Neden? Biz bunları konuşunca yine suçlu olacağız. Hiç önemli değil. İnanın önemli değil. Çünkü ben bu işi Çankırı'da kimsenin konuşmadığını konuştuğumuz için buralardayız. Bunu yapıyoruz biz. Yani adam, e, biz herkes kendi e, dümenini tutturmuş gidiyor. Şimdi ben e, tertip komitesi kararını WhatsApp grubundan açıkladı. O WhatsApp grubunda da zaten inanılmaz bir seviyesizlik var. Yani Çankırı futbolunun seviyesizliğini il temsilciliğinin WhatsApp grubundaki diğer takımların yöneticilerinin, hocalarının, bilmem oyuncularının yapmış olduğu sohbetleri, muhabbetleri bir seyredin, duyun. İnanın şok olursunuz. Ağzını açamayacak insanlar o WhatsApp gruplarında ağızlarını açıyorlar.
Yani ben o WhatsApp grubunun yönetici, yöneticisi olsam o WhatsApp grubuna tartışmaya mahal vermem. Kapatırım. İnsanlar çünkü iyice çirkinleşiliyor. Bakın geçen sene Çerkeş Belediyespor, Korgun Belediyespor karşılaşması vardı. Ben o maçı bizzat seyretmedim. Ama seyredenleri dinledim. Herkesi. Ne dediler biliyor musunuz? bin yetmiş dört Çankırıspor Orta Belediyespor karşılaşmasındaki olayların onda biri olmadı. dokuz tane kırmızı kart çıktı. Sahada inanılmaz bir kavga vardı. İnanılmaz. bin yetmiş dört Çankırıspor maçındaki kavga beş dakika sürdü. Veya üç dakika. İnanın bu kadar. İzzet Gümüş Sami Onay'a vurdu. Orta'nın kalecisi e, İzzet Gümüş'e vurdu. Orta'nın kalecisine bin yetmiş dört Çankırıspor yedek kulübesi oyuncuları saldırdı. Araya Orta Belediyesporlar girdi. Sahaya hakem, polisler girdi. Olay bitti. Duyduğum Çerkeş Belediyespor geçen seneki Korgun Belediyespor karşılaşması bir saate yakın durdu. Ama maç tatil edilmedi. Neden tatil edilmedi? Çünkü hakem hakemdi o zaman. Bana sorarsanız. O zaman o zamanki hakem hakemdi. Çünkü sahaya biri girdi mi? Girmedi. Hatta Çerkeş Belediyespor Korgun, e, Korgun Belediyespor karşılaşmasında sahaya insan da girmiş. bin yetmiş dört Çankırıspor karşılaşmasında sahaya hiç kimse girmedi. Taraftarlar münferit birkaç tane küfür etti. Evet. Sahaya ben taraftar olduğunu, taraftar olmadığını bilmiyorum, onun da kim olduğunu anlayamadığım bir kişi evet sahaya bir tane taş attı. Bakın bir tane taş. Gözümle gördüğümü söylüyorum size ben. Ben niye yalan konuşayım? Niye bir taraf için yaranayım? Bana ne? Benim ne işim olur? Ben Çankırı futboluna, Çankırı sporuna gönül vermiş bir adamım. O onu düşünmüş, bu bunu düşünmüş. Hiç umurumda değil. Onlar yokken de ben hayatıma devam ediyordum. Onlar varken de hayatıma devam ediyorum. İsterseler bu saatten sonra olmasınlar. Çünkü bazılarını hayatımdan çıkartacağım zaten. Büyük terbiyesizlikler yapıyorlar. Çoluğa çocuğa Atıf'ın yüzünden oldu diyorlar bunlar. Bu arkadaşlar, bu abiler. Çoluğa çocuğa. Çoluk çocuk da tabii ki beni seviyor. Bana söylüyor. Abi böyle böyle söylediler. Veyahut da birileri bana söylüyor. Böyle böyle söylüyor senin hakkında. Desinler abi. Ne değişir abi? Ne değişir? Herkesi biliyorlar. Futbol camiasını bırak, Çankırı'daki vatandaşlara sorsan herkes her şeyi biliyor.
Ama bizim sorunumuz söylemekte. Ben söylerim abi. Benim ben ne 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 olur? Benimle konuşmazlar. Konuşmasınlar. bin yetmiş dört Çankırıspor karşılaşmalarında gitmem. Olur biter. Onlar, onlar istiyor diye. Gitmem abi. Ne gerek var? Niye üzelim insanları? Üzüyormuşuz ya. Siz her tür... Daha benim çektiğim ama paylaşmadığım videolar var. Herkes için geçerli bu. Bana gelen videolar var. Başka videolar var. Bunları ben paylaşsam belki insan içine çıkamazsınız. Ya. İnsan içine çıkamazsınız. bin yetmiş dört Çankırıspor futbolcularına sesleniyorum. Yapmış olduğunuz o olayları başka bir yerde yapın. Size nasıl cezalar verilir? Yani yönetimsel anlamda cezalar verilir. Neymiş? Ha, kendi kendine şov yapıyormuş. Yapıyorum abi. Var mı? Şov da yaparım. İstediğimi de yaparım. İstersen seyredersin, istersen kapatırsın, istersen engellersin. Çok da basit. Çankırı'daki ilk saha olayları değil bu saha olayları. Ben ne saha olayları gördüm ya. Maçın tatil. Ya bakın. Maçta hakem bu maçın içine sıçmıştır resmen. Sıçmıştır resmen. bin yetmiş dört Çankırısporlu çok şeyler söyleniyor. Hakem teşvik parası almış diyen var. Hakem bilmem ne yapmış diyen var. Ben bunlara inanmam. Bak ben bunlara inanmam. Hakem para mara, para mara almamış, alamaz. Almamıştır. Hakemin kini bin yetmiş dört Çankırıspor'a başka. Bence. Eski, eski arkadaşları veya yakınları etrafındaki insanlar bin yetmiş dört Çankırıspor'da daha önce görev almış veya futbol oynamış oyuncular yönlendiriyor mu? Bak olabilir. Yani söyle, geliyor bana bazı bilgiler. Bu hakemin bin yetmiş dört Çankırıspor'da U on birinden başlayın amatörüne kadar birçok maçını yönetmiştir ve her maçında bir sıkıntı çıkmıştır. bin yetmiş dört Çankırıspor şurada birkaç senedir herkes tarafından çok antipati. Evveliyatta böyle bir antipatili yoktu bin yetmiş dört Çankırıspor'un. Bizim bir tek der bin yetmiş dört Çankırı, bak bizim diyorum hala ben. bin yetmiş dört Çankırıspor'un amatördeyken derdi kimin neydi? Vallahi Yapraklı Belediyespor'laydı. İnanılmaz bir rekabetimiz vardı. üç sene boyunca. Bu amatörlükten çıkana kadar ciddi bir şekilde Yapraklı Belediyespor'la bizim muhabbetimiz vardı. Son sene anlamadığım bir şekilde Kızılırmak Belediyespor bize çok... Bak biz diyorum yine ya. Biz diyorum. İnsanlar bundan rahatsız mı? Olursa olun kardeşim. Seyretme o zaman. Ben doğruyu konuşuyorum abi.
Ben doğruyu konuşuyorum. bin yetmiş dört Çankırı Spor bölgesel amatör lige çıktı. İşte o günden sonra başladılar bin yetmiş dört Çankırı Spor'la alakalı kötü konuşmaya. Neden? Çünkü bin yetmiş dört Çankırı Spor benim de olduğum zaman da biz tırnaklarımızla kazıdık. Tüm arkadaşlarım için söylüyorum. Teknik direktörümüz, malzemecimiz, masörümüz, oyuncularımızın tamamı inanılmaz büyük bir özveri göstermiştir. Zaten herkes hala o takımı konuşuyor. Niye? Çünkü samimiyet vardı. Çünkü içtenlik vardı. Çünkü dostluk vardı. Abilik, kardeşlik vardı. Futbolcu da hata yapıyordu. Yönetici de hata yapıyordu. Ama bir şekilde biz bu dümeni döndürmüştük. Sonra o zaman bin yetmiş dört Çankırı Spor'un akbabalar bak baklıyor. Düşküme düşecek. Üçüncü maçta çekilecek. Beşinci maçta çekilecek. Önce bunu içimizden, Çankırı'nın içerisinden yetiştirdiği yöneticiler yaptı. İlçeler yoktu da yöneticiler, merkezdeki yöneticiler, merkezdeki teknik direktörler yaptı bunları. Sonra bin yetmiş dört Çankırı Spor biraz palazlandı, palazlandı, palazlandı. Baktılar ki biz bunların paçalarına e, yanaşamayacağız. Uzaklaştılar. Sonra bin yetmiş dört Çankırı Spor'da yeni bir yönetim oluştu. Ee, bin yetmiş dört Çankırı Spor kapanma noktasına gelmişti arkadaşlar. Kapanacaktı bin yetmiş dört Çankırı Spor. İnanın buna. Kapanma noktasına geldi. İstanbul'dan bir yönet başkan geldi. Bence başlangıçta e, biz de denize düştük. Sarıldık yılana tabiri caizse. Fakat o da işin başka kısmındaymış. Takım kötü yönetildi. Takım ben de dahil olmak benim benim de olduğum dönemde kötü yönettik. Ve her geçen gün düşüşe geçtik. Düşüşe geçince bizi çekemeyenler tekrar yükselişe geçti. Burası Çankırı. Bu iş böyle. Ters orantıdır. Her şey ters orantıdır. İşin iyi giderse, işin iyi giderse eyvallah. Ama işin kötü giderse herkes başına üşüşür. Kurşunlu Belediyespor'la bölgesel amatörlükte aynı gruptaydık. Abi Kurşunlu Belediyespor sardı bu sefer bin yetmiş dört Çankırı Spor'u. Ama sardı derken hak rekabet etti. Biz bir Kurşunlu Belediyespor niye var dendi o zaman. Abi, abi Kurşunlu da olacak, Ilgaz da olacak, Çerkeş de olacak, Korgun da olacak ki bu memlekette bir hareket olsun, bir, bir e, futbol kalitesi artsın, bir şeyler olsun. Sonra işte bin yetmiş dört Çankırı Spor bu sene küme düştü. Abi herkes mi düşman olur bir takıma ya? Orta düşman. Çerkeş kızgın. Ilgaz bekliyor. Duyuyoruz. Ondan sonra e, Kurşunlu Belediyespor bu sene Kurşunlu Belediye Yurdum kızgın. bin yetmiş dört Yurdum'a kızgın. Yurdum bin yetmiş dörde kızgın. bin yetmiş dört ortaya kızgın. Orta bin yetmiş dörde kızgın.
Abi önce insan ne yaptığını bir bilsin ya. Vallahi bilsin ya. Ben ne yapıyorum abi bir izlesin ya. Yani herkes işini yapmalı abi. O il temsilciliği sayfasında futbolcunun yönet oyun teknik direktörü ne işi var ya? Orada olur kulübünden temsilen bir tane yönetici olur. O gerekli itirazını yapar. Ama WhatsApp'tan değil. Resmi yolla yapar. WhatsApp nedir ya? Ya seviyesizlik, seviyesizlik yerlerde ya. Yerlerde. Sonra bir futbolun gelişimini istiyoruz. Hadi be oradan. Siz önce kendi yaptıklarınıza bir bakın. Ben Çerkeş Belediyesporları söylüyorum. Saçma sapan Instagram'da taraftar sayfalarında saçma sapan sayfa paylaşımlar yapıyorsunuz. Sırf belli bir yeri konsolide etmek için. Hiç yakışmıyor size. Geçen sene Korgun Belediyespor karşılaşmasında her iki takım da yaptığı ortada. Önce, önce siz bu tür itirazlarınızı ve şikayetlerini yaparsın. Dersin ki kardeşim ben bunları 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 bunlara şey veriyorum. E, onaylamıyorum. Bunlar yanlış. Güzelce ahlaksızlık yapmadan, belli bir seviyesizlik yapmadan, anladınız mı? Bu işler böyle yapılır. İşte bu işler böyle yapılmadığı için herkes onun arkasından konuşuyor. Herkes masa başında bir şeyler yazıyor. Bilgisayar başında bir şeyler, telefonla bir şeyler yazıyor. E, herkes birbirini çok seviyor. Hadi lan oradan. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ben elimden geldiğince Çankırı'daki konuşulmayan, spor anlamında konuşulmayan, yakında her şeye gireceğiz. Her şeyi konuşacağız. Konuşacağım. Kimse de beni susturamaz. İnsanlar benimle bu konuşmalarımdan sonra, sohbetlerimden sonra isterse konuşmazsa konuşmaz. Hiç de umurumda değil. Bana, beni sevenler yeter. Kanalıma abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone sayım iki yüz otuz üç. İnanın ama izlenme oranlarım çok yüksek. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımı izlediğiniz, yorum attığınız. Bakın ben olumsuz yorumlara da varım. Fake hesaplardan hariç. Fake hesaplardan Instagram hesabıma attığınız mesajlar hariç. Delikanlı gibi deyin ki kardeşim sen burada hatalısın. Sen burada yanlış yaptın. Ben de derim ki benim, benim görüşüm bu. Sizin yorumunuza istinaden olayı bir daha incelerim. Acaba ne demişim? Veyahut biraz daha araştırırım. Sizin söylemenize istinaden konuşuyorum ben. Bana olumsuz yorum atıyorsunuz. Vallahi atın. Eksik biliyorsak doğrusunu öğrenelim. Araştıralım. Ha bu saatten sonra belki kimse bizimle konuşmayacak. Konuşmazsa konuşmasın. Hepinize saygılar sunuyorum. Ee, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler.